Merhaba, Özel Esentepe Hastanesi'nden, ortopedi bölümünden operatör doktor Yaşar Akdoğan ben. Bugün sizlere ortopedik rahatsızlıklarda son zamanlarda sıklıkla kullandığımız PRP ve kök hücre tedavi yöntemlerinden bahsedeceğim. Öncelikle PRP ve kök hücre ikisi birbirinden tamamen farklı etki mekanizması gösteren bir tedavi yöntemidir. Öncelikle PRP'den başlayacak olursak, PRP Türkçesi plazmadan zengin, trombositten zengin plazma olarak söyleyebiliriz. Nasıl hazırlanır, hangi hastalıklarda uygulanır PRP? PRP hastanın kendi kanından alınarak yaklaşık 50-60 cc kadar bir kan, bu santrifüj dediğimiz bir işlemden geçirildikten sonra içerisindeki trombosit denen pıhtılaşmaya yarayan hücrelerin ayrıştırılması şeklinde yapılmakta. Daha sonra bu alınan sarı kısım, yani plazmadan zengin olan kısım hastalıklı bölgeye iğne şeklinde uygulanmaktadır. Hangi hastalıklarda kullanıyoruz PRP'yi? Daha çok erken dönem diz kireçlenmelerinde, yumuşak doku problemleri, özellikle tenisçi dirseği, lateral epikondilit, aşil tendiniti gibi yumuşak doku spor rahatsızlıklarında uygulamaktayız. Bir diğer yöntem kök hücre tedavisi. Kök hücre ne demektir? Kök hücre vücudumuzda bütün doku ve organların yapısında bulunur. Farklılaşmamış hücre demektir. Kök hücre ise uygulama şekli olarak hastanın kendi göbek dokusundan alınan yağ dokusunun yine PRP'de olduğu gibi bir işlemden geçirildikten sonra içerisindeki kök hücrelerin ayrıştırılması şeklinde, daha sonra da hastalıklı bölgeye yine enjeksiyon şeklinde uygulanması şeklinde yapılmaktadır. Yine bunu da daha çok diz ya da kalça bölgesinin halk arasında kireçlenme dediğimiz rahatsızlıklarında uygulamaktayız.